Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Beğeni'ye hoş geldiniz. Ben Oyun Beğeni'den Bekircan Arslan. Neden elimde bir çiçek var onu sorun. Onun cevabını merak ediyorsanız ilk önce bir logomuzu göstereyim. Logomu tabi Minecraft Pocket Edition logosunu göstereyim bizim. Gösterdikten sonra hemen elimde neden gül var söyleyeyim. İlk öncelikle şunları da göstereyim. Gizli kapı yapılışını göstermiştik. Kıyma yapılışını göstermiştik. Otomatik kıyma makinesi. Enderman kapanını göstermiştik. Arkadaşlar o günden bugün hala o çocuk buradan çıkamadı. O çocuk. O Enderman çocuğumuz. Enderman çocuğumuz çıkamadı hala. Bakın bir şey de yapamıyor. Yiyorsa yapsın. Evet. Mesela Hunger Games'te oynuyorsunuz. Böyle bir katman kayasından bir yer var. Tabi herkes diyecek ki ben buraya bir dakika. Ben buraya şöyle de girebilirim diyor. Ama diyelim ki mesela hani mesela diyelim ki buralarda böyle ne diyelim, buralarda böyle katman kayasından diyelim. Adam tabi bunu biliyor böyle yapacağınızı. Böyle yapacağınızı bildiği için altı da katman kayası yapıyor. Siz de girmek istiyorsunuz. Ne yapmalısınız hemen göstereyim size. Şöyle bir yer açın. Pardon. Şuraya açayım ben. Gerisi katman. Şöyle bir yer açın. Bir dakika yanlış. Heh. Şöyle bir yer açın arkadaşlar. Dur, hemen böyle. Şöyle bir yer açın. Şuraya da kesin. Orası katman kayası. Bu katman kayasını gülle kıracaksınız. Yani herhangi bir çiçekle, otla falan kırabilirsiniz. Çiçek koyduğumuz zaman bir dakika, şurası tabii şey işte çimen olacak. Çimen ya. Diğerisi katman kayası kıramıyorsunuz. Burası bir yer katman kayasından. Çiçek koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi katman kayası böyle kırılabiliyor. Sonra bir şuradan bir çimen kesin. Ya çimen bloğu kırın. Sonra gülü buraya bir daha koyun. Ve gördüğünüz gibi chest istediğiniz ocakta eğer altın bulduysanız falan crafting table'da gelip sonra topladığınız o katman kayalarını tekrar yerleştirip bir de saklayıp aynı yöntemle devamlı girersiniz. Her şeyinizi saklarsınız.
Bu böyle bir yardım videosuydu. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki video görüşmek üzere. Ha, bu arada bir dahaki videoda size bir texture pack incelemesi yapacağım Minecraft Pocket Edition'da. Diğer videoyu kesinlikle izlemenizi isterim. Belki linkini de atabilirim. Bu video kadar da bir dahaki video görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum ve like'larınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.